Ben de P U B G videosu çekiyorum.
Sen istesen de istemesen.
Şimdi e, buraya geldim.
Bütün köy ayağa kalkarsa oraya o proje yapılacak.
İnşallah şeyinden karakter çıkmaz.
Anladın mı?
İnşallah bende ilk şey çıkmaz.
Aa, sen de engel olmaya çalışacak olursan sonuçlara katlanırsın.
E, şu anda, şu anda geldim.
Sonuçlara kardeş seyredebiliriz.
Ya.
Yakarım, yakarım.
Hah, oldu.
Bunu böyle bilesin.
Burada eğer karakter varsa öbür videomda karakter vardı.
Sen bizi bizlerim zannettin herhalde.
Onu nasıl öldürdüm ama.
Biz gün gelene siz oğlum. Senin bu kuru tehditlerin bize işlemez.
Vallahi dünya rekoru.
Senin yaratacağın felaket bize festival olur kardeş.
<laughs> İki kişiyi öldürdüm. Bir anda bir anda iki kişiyi öldürdüm.
Elinden geleni ardına koy. Elini eteğini bizi buralardan çek.
Ah, buldum karakter.
Aklını başına al.
Buldum, birisini buldum, birisini buldum.
Aklını aldırtma bana.
Gel bakalım. Gel bakalım küçük oğlan.
Hadi basıla.
Ben mi? Ben mi? Öldürdüm be. İlk leşimizi aldık arkadaşlar.
Ne olacak kardeşim burada? Ne lan ne? Ne kol yapıyor? Ne var?
Abi her yerde, her yerde adam var. Yardım edin.
Ya ne oluyor burada? Ne yapıyorsun kardeşim sen burada? Seni de arkadaşlarına gezdiğin göz çıkmış.
Yardım edin ya.
Ya sen hasta mısın birader?
Ya oha.
Tabii lan he?
Kaskımı kıracaklar.
İnşaattadır. Boş boş oturuyorsunuz değil mi? He? Hani koskoca şekere koyduydunuz lan siz? He? Yüzde elliyi buluyorsunuz. Bokumu bulursun yüzde elliyi. Bak güzel kardeşim. Biz inşaatçıyız, tamam mı? Biz beklemesini biliriz. Sen merak etme. Biz bu durumlara alışığız. Bana bak. Hanım hanım varsa gel de şunlara bir güzellik. İyiler olursun ya. Ya bir git Allah aşkına belanı bir sen ya.
Abi.
Çek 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 çek
Abi buradan eğer gelirse.
çıkkır çıkkır çıkkır
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
çıkkır.
Hele gitmenin zamanı geldi değil mi?
Gel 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 gel. Erdem gel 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 Erdem gel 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 gel.
Hmm.
Şu hale bak. Yani okumuş, kültürlü, üniversite mezunu, burs mezunu kadınların şu yapısına bak ya.
Şimdi gidiyorum şimdi adaya.
Ya cehalet bakı kalıyor ya.
İnşallah burada ölmeyiz.
Ne alakası var ya? Ne güzel şifalı bir çamur bu yani.
O kadar kişi öldürdüm.
Biz bundan faydalanmayalım mı?
Ay öldürmedim pardon ya.
Sen hayvanlara bulaştırıyor.
Öldürmedim, sıfır leşim kalan beş kırk üç kişi kaldı abi.
Şimdi sağ Öyle olmasa çökelek orada gelip de buraya ben Ya şunun içinden biz alsak bir tahlile yollasak laboratuvara.
Skor numarasında birinci oluyoruz herhalde bu maçta.
Laboratuvar kapatır gider ya. Abarttın sen biraz.
Arkadaşlar bir tek ben varım.
Hayvanlar gelip kendini serinletsin diye bakıyor.
Oyunda bir tek ben varım. Şu an benim can almam gerekiyor.
Hayvan geliyor kendine çamuru sürüyor, serinletiyor bir de.
Benim can alırsam yırttık demektir.
Bağırsakları çalışıyor, yan yatıyor.
O yüzden ben, ben can almam gerekiyor. Ya şu eve gideceğim. İnşallah bir can, can vardır ya.
Bırakıyor içini. Ay. Seni de alıyor suratına sürüyor.
Hadi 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 hadi.
Yeter ya aman. Üf, iyice midemi bulandırdı be. Gelev ki bu çamur şifalı. Bizim köyün kadınlarının hali böyle. Eskiden hatırlıyor muyum? Bir tane Necla teyze vardı.
Hop hop one.
Sürdü suratına. Sakalı çıktı kadının ya.
One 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 one.
Sakallandı kadın. Doğru söyle. Terk etti gitti.
Arkadaşlar bu videonun daha çekmek istiyorsanız istiyorsanız da aşağıdan like atıp kanaldan da abone olmayı unutmayın.
Terk köyü terk etti. Niye bize bunu baştan söylemedin ya? Her yerimize sürdük Recep biz bunu. Sende bir şey olmaz. on iki yıl boyunca yıllar. Şu anda Manisa'da. Rus hasta kullanıyor.
Bir dakika.
Abi abi bak vurursan kötü kötü olur.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu videoyu burada bir arkadaşlar
Elektrikli testere sesiyle kamyon hareketlenme sesi.
şu an e, şu an kötü durumdayım abi ya.
Ruslar bunları inşaatı harekete mi geçirdi Büşra?
Allah belanızı versin sizin ya.
Abi aa, araba buldum, araba buldum, beleş.
Kalkın kalkıyor deme çabuk. Çabuk çabuk. Kalkın gidiyor. Kalkın gidelim.
Beleş bir araba. İnşallah buradan e, birileri çıkmaz. Çünkü canım çok az. Canım az olduğu için ölebilirim de korkuyorum.
Yavaş yavaş. Hayırdır ya, bu ne kalabalık? Ne oluyor burada ya? Asıl sana ne oluyor lan? Burada mahkeme kararıyla inşaatınızı durdurduk biz.
Ya abi ya şu an var çok kötü oldu ya.
Güzel kardeşim. Sizin almış olduğunuz o mahkeme kararını biz bir üst mahkemede çoktan bozdurduk bile. Oğlum ver dosyayı. Buyurun efendim. Ver bakayım.
Lan. Lan.
Anlamıyor ki.
Lan.
Üst mahkeme kararı.
Hata yaptım ya.
Siz vereceksiniz avukat olarak.
Hata yaptım abi.
Amcam devreye girerse müsaade eder değil mi?
Abi hata yaptım. Keşke dursa, dursaymışım ya.
Ne diyor Büşra? Durdurmuşlar mı kararı?
Arkadaşlar bu videonun da bu kadarını getiriyorum arkadaşlar.
Normalde böyle bir karar vermezler. Siz ne yaptınız da böyle bir karar aldınız acaba?
Öbür videonun da izlemeyi
Ne verdiniz?
Para mı yedirdiniz lan?
unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz.
Para mı yediniz? Nereden çıktı? Sadece yeni yeniden anlaştık ve yeniden
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.